Adım Oktay Velioğlu, kırk altı yaşındayım. yirmi dört yıldır ısıtma, soğutma, iklimlendirme sektöründeyim. Ee, uzun yıllar kurumsal bir firmada saha ekibi ve daha sonra atölye şefi olarak görev yaptım. Çalıştığım kurumsal firma el değiştirdiği için kendi işimizi yapmaya karar verdik. E, ortağım Mustafa Bey ile birlikte on beş yıldır kendi işimizde devam ediyoruz.
Bu noktada ben aslında biraz detaya inecek olursam burada tam anlamıyla neler gerçekleştiriyoruz?
Burada ısıtma soğutma sektörü söyledim. Kombi, klima, elektrikli ev aletlerinin bakım ve onarımı. Genelde yine kurumsal firmalara taşeronluk yapmaktayız. Montaj konusunda onlara destek vermekteyiz. Klima üzerinde, soğutma üzerinde, ısıtma kombi üzerinde her türlü bakım, onarım, montaj işlerini e, sürdürmekteyiz.
Tam anlamıyla montaj aşaması anahtar teslim dediğimiz zaman dilimi ne kadar zamanda oluyor ve periyodik işlemleriniz nasıl gerçekleşiyor?
Montaj bizim için çok önemli. E, cihazın daha sonraki verimini arttıran e, en önemli detay montaj. E, normalde bir montaj kırk beş dakika ile bir buçuk saat arası. Montajın kendi ekstrem olayları olmazsa, eğer e, boru uzatması, borulama, asma tavan, kapama olmazsa normalde bir montaj kendi montaj kitini kullandığımız takdirde kırk beş dakika ile bir saat on beş dakika gibi zaman diliminde hallolur. Evet.
Kombi ve klima anlamında nelere dikkat etmeliyiz? Tercih ederken evlerimizde bunu kullanırken nelere dikkat etmemiz gerekiyor?
Satış sonrası servise dikkat etmeniz gerekiyor. Bence en önemli şey belgesi, vergi levhası olmayan, internet üzerine ufak bir link atıp telefon üzerinden çalışma yapan arkadaşları tercih etmemeniz gerekiyor. Çünkü servis sonrası hizmetimiz var. Biz yaptığımız bütün işin arkasındayız. Diyelim ki bir montaj yaptık. Hepimiz insanız. Montaj elemanımız ufak bir hata yaptı. Müşterimiz direkt bize ulaşabiliyor. Yerimiz belli. Vergi levhamız, yerimiz, sigortalı elemanlarımız, her şeyimiz resmi olduğu için bize direkt ulaşabiliyorlar. Biz hatamızı telafi etme şansı buluyoruz. Ama diğer yönde servis sonrasından bahsettiğim konu, İnternete atılan bir linkle çalışma yapan arkadaşlarımız var. Biz bunlara korsan klimacı ve korsan kombici diyoruz. Bunlara tekrar ulaşma şansınız olmuyor. Dolayısıyla yeri, yurdu, kartı, vergi levhası ve profesyonel ekiple çalışan servisleri tercih etmenizi Öneririm.
Hedeflediğiniz, planladığınız projeleriniz nelerdir? İleriye dair hedefleriniz nelerdir diye soracak olursam neler söylemek istersiniz?
Son bir yıldır kurumsal firmalara çalışmaya başladık. Kadıköy bölgesindeki bütün itfaiyelerin e, kazan, iklimlendirme, bakım işlerini yapmaktayız. İsim veremiyorum tabii. Büyük bazı firmaların, e, kargo firmalarının yine iklimlendirme ve ısıtma işlerini almaya başladık. İşlerimiz güzel, iyi gidiyor. E, memnuniyet karşılığında tercihlenen bir firma olduğumuzu düşünüyorum. Elimizden geleni yapıyoruz. Var olmaya gayret ediyoruz. Ekip arkadaşlarımızla birlikte en iyisini, en güzelini yapmaya çalışıyoruz.
Bizler buradaki röportajımızı sonlandırmadan önce bize ve izleyicilerimize son olarak aktarmak istediğiniz bir şeyler var mıdır Oktay Bey?
Bizler Anadolu yakası Bostancı Suadiye Emin Ali Paşa Caddesi'ndeyiz. Ee, bütün Kadıköy halkına, bütün Anadolu yakasına hizmet vermekten onur duyuyoruz. Suadiye Tekniği tercih ettikleri için teşekkür ediyoruz.